Sayın Ziver Özdemir. Buyurunuz Sayın Özdemir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, muhterem heyetinizi ve ekranları başında bizi takip eden vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Konuşmamın başında Covid on dokuz salgını nedeniyle hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızdan Allah'tan rahmet, tedavisi süren hastalarımıza da acil şifa diliyorum. iki bin yirmi bir yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin üçüncü turunda Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu bütçesi üzerine AK Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. E P D K'nın misyonu enerjinin yeterli, kaliteli, sürekli, ekonomik ve çevreyle uyumlu bir şekilde tüketiciye sunulması için düzenleme ve denetleme yapmaktır. Türkiye'de on sekiz yıllık AK Parti iktidarında her alanda olduğu gibi enerji alanında da büyük gelişmeler yaşanmış, yerli ve yenilenebilir kaynaklar ekonomiye kazandırılmış, birçok proje ve yatırım hayata geçirilerek dışa bağımlılık azaltılmıştır. iki binli yıllarda yenilenebilir kaynaklardan elektrik üretimimiz de otuz dört milyar kilowatt saat iken iki bin on dokuz yılında bu rakam yüz otuz üç milyar kilowatt saat olmuştur. on yıl öncesine kadar Türkiye'de güneş ve rüzgar enerjisi kurulu gücünden bahsedilmezken bu alanda yapılan yatırımlarla Türkiye yenilenebilir enerji kurulu gücünde Avrupa'da altıncı, dünyada ise on üçüncü sıraya yerleşmiştir. Türkiye'nin enerji üretiminde önemli rol oynayan yerli kömürle ilgili yatırımlar da artırılmış, yerli kömür kaynaklı elektrik kurulu gücü altı bin megawatttan on bir bin megawatt'a yükseltilmiştir. iki bin iki yılında sadece beş ilimizde doğalgaz var iken bugün toplamda seksen bir ilimiz ve beş yüz altmış yerleşim yerine doğalgaz, e, kullanımı sunulmuştur. Kendi seçim bölgem olan da Batman'da da şehir merkezinde yüzde yetmiş altısına ve organize sanayi bölgesine doğalgaz arzı sağlanmış, abone sayısı da altmış üç bine ulaşmıştır. Kozluk ve Beşir ilçelerimize de doğalgazı arzı iki bin yirmi bir yılı programına alınmıştır. Bu arada Enerji Bakanlığı'ndan da özellikle bugüne kadar Çünkü Batman deyince petrolün birleştiği il olarak Türkiye'de biliniyor. Ee, Sayın Bakanımıza bugüne kadar yaptıkları katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Bundan sonra da zat-ı âlilerinin talimatıyla Batman'a özellikle pozitif manada T P O, Tipik, BOTAŞ gibi şirketlerle hem Batman'ın ekonomisine, sosyal yaşamına, eğitimine desteklerini de bekliyoruz. Türkiye, AK Parti'nin kararlı enerji politikalarının sonucunda karada ve denizde arama ve sondaj faaliyetlerini artırmış, sınıfın önde gelen sismik ve sondaj gemileriyle Akdeniz ve Karadeniz'de deniz yetki alanlarında uluslararası hukuka uygun olarak önemli çalışmalar yapmış ve yapmaktadır. Bu çalışmalar sonucunda da Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi dört yüz beş milyar metreküp doğalgaz rezervi bulunmuş ve bu da elbette ki milletimizin hizmetine kısa bir sürede iki bin yirmi üç hedeflerimiz doğrultusunda inşallah faaliyete geçirecek, halkımızın hizmetine sunulacaktır. Ayrıca Tuz Gölü ve Kuzey Marmara doğalgaz depolama projeleri ile herhangi bir kesinti yapılmadan vatandaşlarımız ve sanayicilerimizin doğalgaz ihtiyacı sorunsuz bir şekilde karşılanmaktadır. Bütün bu çalışmalar halkımızın elbette ki menfaati için yapılmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bütçe görüşmelerine başladığımız günden bugüne bütün kürsüde konuşan hatiplere baktığımızda ad sıfatlandırmalar yapılıyor. Savaş bütçesi, rant bütçesi, faiz bütçesi, cinsiyetçi bütçe gibi hep tanımlamalar bu kürsüde maalesef yapıldı. Bu tanımlamalar doğru olsaydı bu millet on dokuzuncu bütçeyi yapma yetki ve hakkını AK Parti'ye vermezdi. Milletimiz hazırlanan bütçelerin yaşadıkları yerlerde hastane olarak havalimanı, yol, köprü, okul ve diğer hizmetler olarak kendilerine döndüklerini gördüğü için de on sekiz on dokuzuncu bütçe hakkını da AK Parti'ye gene veriyor ve onun için de biz halkımıza minnettar ve müteşekkiriz. Bu eleştirileri yapanlara sormak istiyorum. Ellerinde yerel yönetimlere kazanan siyasi partiler oldu. Emekçi diyorlar, ilk balyozu emekçinin başına vuruyorlar. On binlerce, binlerce, yüz
Buyurunuz.
ediyorlar ve kapının önüne koyuyorlar. Peki orada o yaşayan vatandaşlar acaba seçimler geldiğinde bu kürsülerde sarf ettiğiniz kelimelerin ne derece karşılık bulup bulmadığını hesabını sormayacak mı sandıkta? Elbette ki soruyor. İşte bunun sonucu da AK Parti ve Cumhurbaşkanımız liderliğinde yolumuza devam ediyoruz inşallah.
Bunları AK Parti iki bin ikiden beri milletin beklentilerini, taleplerini, ihtiyaçlarını hep göz önünde alarak bütçeler hazırladı ve siyaset yürüttü. Hayatın merkezine biz milletimizi alarak AK Parti'nin beklentileri unutmadan gerçekçi ve rasyonel veriler ışığında hep bütçeler oluşturduk. Toplumsal barış, kardeşlik ve huzurun tesisi için yapılan çalışmaları milletimiz görmüş ve AK Parti'ye inanmıştır ve bu inançlar doğrultusunda da sürekli tek başına iktidar olarak devam etmektedir. AK Parti iki bin ikiden bugüne kadar girdiği her seçimde elhamdülillah alnının akıyla birinci sırada yerleşmiştir. Bütçeler hazırlanırken halkımızın her kesimini düşünerek her türlü ayrımcılığa ve
Selamlayın.
halkımızın güvenini boşa çıkarmak için bütçeler hazırlanmaktadır. Bütçenin her kuruşunun en doğusundan en batısına bu ülkede yaşayan insanımızın refahı, huzuru ve harcanması için gerektiğini biliyoruz. Çünkü AK Parti Türkiye Partisi'dir. Belli bir bölgenin, belli bir etnik kimliğin, belli bir cinsiyetin partisi değil. Bu bütçeyi herkes bilinç altında bulunan kelimelerle tanımlıyor. Kimi savaş, kimi faiz, kimi rantçı, kimi israfçı, kimi cinsiyetçi, kimi kadın, kimi erkek. Herkes bir şekilde bilinç altındaki kelimeleri bizim nezdimizde de bu bütçe halkımızın olduğu için halkın bütçesi olarak biz görüyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle iki bin yirmi bir yılı bütçesinin hayırlı vesile, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Heyetinizi ve milletimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.